Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir yolculuğa çıkacağız. Etrafınıza bir bakın. Ne kadar çok renk var değil mi? Her biri birbirinden güzel ve özel. Ben Bay Yeşil ve bugün sizlerle birlikte rengarenk bir maceraya atılacağız. Renklerin dünyasını keşfetmek için sabırsızlanıyorum. Renkler her yerde. Oyuncaklarımızda, kıyafetlerimizde, hatta yiyeceklerimizde bile. Sabah kahvaltısında yediğimiz meyveler, giydiğimiz tişörtler ve oynadığımız oyuncaklar hepsi farklı renklerde. Şimdi bir hayal kuralım. Rengi olmayan bir dünya düşünün. Sadece gri. Her şey aynı renkte olsaydı, sizce de çok sıkıcı olmaz mıydı? Kimse hangi oyuncağın kimin olduğunu bile ayırt edemezdi. Renkler dünyamızı heyecanlı yapar ve bir şeyleri ayırmamıza yardımcı olur. Tıpkı gitmek için yeşil ışık ve durmak için kırmızı ışık gibi. Renkler sayesinde güvenli bir şekilde karşıdan karşıya geçebiliriz. Peki, sizin en sevdiğiniz renk hangisi? Düşünün bakalım. Belki kırmızı bir itfaiye aracı ya da sarı bir ördek, belki de mavi bir balon ya da turuncu bir havuç. Her rengin kendine özgü bir güzelliği var. Renklerin isimlerini bildiğimizde, gördüğümüz tüm harika şeyler hakkında konuşabiliriz. Arkadaşlarımızla paylaşabilir, yeni şeyler öğrenebiliriz. Hadi birlikte renk uzmanı olalım. Renkleri tanıdıkça etrafımızdaki dünyayı daha iyi anlayacağız. Düşünme şapkalarınızı kapın ve renklerin muhteşem dünyasına dalalım. Hazır mısınız? O zaman birlikte keşfetmeye başlayalım ve renklerin büyülü yolculuğuna adım atalım. Üç süper önemli renkle başlayalım. Kırmızı, sarı ve mavi. Kırmızı parlak ve heyecan verici, elmalar, itfaiye araçları ve çilekler gibi. Sarı neşeli ve sıcak, güneş, muzlar ve ayçiçekleri gibi. Mavi serin ve sakin, gökyüzü, okyanus ve yaban mersini gibi. Bunlara ana renkler denir. Başka renkleri karıştırarak bunları yapamazsınız. Diğer tüm renklerin yapı taşlarıdır. Kırmızı, sarı ve mavi her yerde. Etrafınıza bakın ve onları bulabilecek misiniz görün. Keşfetmeye devam edelim. Şimdi, ana renklerimizi karıştıralım ve ortaya çıkan büyülü değişimi birlikte keşfedelim. Renkler bir araya geldiğinde neler olabileceğini görmek gerçekten çok heyecan verici, değil mi? Sarı ve mavi bir araya geldiğinde doğada sıkça gördüğümüz canlı yeşil rengi oluşturur. Çimenlerin, yaprakların ve sevimli kurbağaların rengi işte bu şekilde ortaya çıkar.
Kırmızı ve sarı birleşince turuncu gibi enerjik ve parlak bir renk elde ederiz. Basketbol topları, havuçlar ve balkabakları bu rengin en güzel örneklerindendir. Kırmızı ile mavi karışınca ise mor ortaya çıkar. Üzümler, menekşeler ve kraliyet elbiseleri morun zarif tonlarını taşır. Yeşil, turuncu ve mor, ana renklerin birleşmesiyle oluşan ara renklerdir ve bunlara ikincil renkler denir. Renkleri karıştırmak, tıpkı bir bilim insanı gibi deney yapmak gibidir. Farklı renkleri bir araya getirerek yeni ve şaşırtıcı tonlar keşfedebiliriz. Sadece birkaç ana rengi karıştırarak gökyüzündeki muhteşem gökkuşağını bile oluşturmak mümkün. Renklerin birbirine nasıl bağlandığını ve birlikte nasıl harika bir uyum oluşturduğunu görmek gerçekten büyüleyici. Hadi, birlikte daha fazla renk keşfetmeye devam edelim ve renklerin dünyasında yeni sürprizler bulalım. Hadi biraz daha harika renklere bakalım. Bugün üç çok özel renge yakından bakacağız. Pembe, kahverengi ve siyah. Her biri kendi hikayesini ve güzelliğini taşıyor. Pembe yumuşak ve tatlıdır. Domuzcuklar, çiçekler ve pamuk şeker gibi. Pembe, genellikle neşeli ve sevimli şeylerle ilişkilendirilir. Birçok oyuncak, balon ve hatta bazı meyveler de pembe olabilir. Pembeyi kırmızı ve beyazı karıştırarak elde edersiniz. Biraz kırmızıya biraz beyaz ekleyin ve sihirli bir şekilde pembe ortaya çıkar. Renkleri karıştırmak, yeni tonlar keşfetmenin eğlenceli bir yoludur. Kahverengi topraksı ve güçlüdür. Ağaç gövdeleri, toprak ve çikolata gibi. Kahverengi, doğada çok sık karşımıza çıkar. Ayıcıklar, eski kitaplar ve hatta bazı hayvanlar da kahverengidir. Siyah cesur ve güçlüdür. Canavar kamyon lastikleri, gece gökyüzü ve mürekkep gibi. Siyah, gizemli ve şık bir renktir. Siyah kediler, gece ve hatta bazı kıyafetler bu renkte olabilir. Her rengin dünyamızda kendine özel bir yeri vardır. Renkler çevremizi daha eğlenceli ve ilginç hale getirir. Onlar sayesinde dünyamız çok daha canlı görünür. Pembe, kahverengi ve siyahı hayvanlarda, yiyeceklerde ve günlük eşyalarda bulabilirsiniz. Etrafınıza dikkatlice bakarsanız bu renkleri her yerde görebilirsiniz. Bu renkler için gözlerinizi açık tutun. Bir renk uzmanı oluyorsunuz. Her gün yeni renkler keşfetmek için etrafınıza bakmayı unutmayın. Son bir önemli renk beyaz. Beyaz temiz ve parlaktır. Bulutlar, kar ve kağıt gibi. Beyaz, diğer renklerin parlamasına yardımcı olur. Şimdi bir gökkuşağı düşünün. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor hepsi bir arada. Gökkuşakları, renkler bir araya geldiğinde ne kadar güzel olduklarını gösterir. Dünyamız dev bir boyama kitabı gibi, renkler her yerde. Her gün yeni renkler keşfetmeye ve bulmaya devam edin. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Meraklı ve renkli kalın.